Cinsiyet kapanı. Merhaba. Bu Kalıbın Kapanı serimizin 5. bölümü. Bugün doğmadan önce adımıza yazılmış bir senaryoyu konuşacağız. Sadece erkek ya da kadın olduğumuz için bize çizilen yolları. Ve o yolların dışına çıkmak isteyince yaşanan suskunluğu. Konu cinsiyet kapanı. Evet. Pembe mavi tuzağından hayat boyu rol dayatmasına. Daha doğmadan önce başlar her şey. Kızsa pembe, erkekse mavi. Kızsa prenses olacak, erkekse yakışıklı aslan. Ama kimse sormaz. Bu çocuk acaba kim olmak istiyor? Çünkü cinsiyet sadece biyolojik veri değil, biyolojik bir veri değil, toplumsal bir kalıp haline getirilmiştir. Ve her kalıp gibi özgürlükle değil, mecburiyetle çalışır. Nedir bu cinsiyet kapanı? Cinsiyet kapanı, kişinin doğduğu bedene göre duyguları bastırmak, rolleri kabul etmek ve toplumun beklentisine uygun yaşamak zorunda bırakılmasıdır. Erkeklere şu kapan kurulur. Ağlama, güçlü ol, söz geçiren sen ol, duygularını gösterme, zaaf zannederler. Kadınlara kurulan kapan ise şöyledir. Sessiz ol, nazik ol ama fazla görünme. Beklentiye göre yaşa. Hem çalış hem ev işi yap ama kimseye şikayet etme. Ve her iki taraf da kendi ruhunun dışına itilir. Psikolojik derinliğine bakalım. Duygunun cinsiyeti olur mu? Bir kez erkek ağladığında kız gibi derler. Bir kadın öfkelendiğinde erkek gibi. Oysa öfkenin, kırılganlığın, korkunun cinsiyeti yoktur ki. Ama biz duygulara da etiket yapıştırdık. Ve bu yüzden erkekler duygularını bastırır, sonra panik ataklarla patlar. Kadınlar öfkesini yutar, sonra depresyonla çöker. Çünkü bu kapanın içinde kimse gerçek duygusunu sağlıklı yaşayamıyor. Ve gerçek bir hikaye.
Erkek olduğum için duygularımı kaybettim hocam. Bir danışanım şöyle demişti: Erkekliğimi korurken insanlığımı kaybetmişim. Ağlamayı, korkmayı, utanmayı zayıflık zannettim. Ama şimdi kızım ağladığında ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü ben hiç ağlamadım. Bu sadece bir babanın pişmanlığı değil, bir toplumun erkeklik travmasıdır. Ve aynı şekilde nice kadın annesinin aynasına hapsolmuştur. Sadece sabreden, bekleyen, boyun eğen olmak zorunda hissetmiş. Kadınlık bir özgürlük değil, bir itaat rolü gibi öğretilmiş. Toplumsal hipnoz, kadın gibi, erkek gibi kalıpları. Kadın gibi gülme, erkek gibi davran. Hanım hanımcık ol biraz, erkek adam duygusal olmaz. Erkekler ağlamaz. Bu cümleler küçük gibi görünür ama bir ömrün rotasını çizer. Bir kadının kahkahası bastırılır, bir erkeğin merhameti küçümsenir. Ve sonra toplumda duygusal açıdan yaralı bireyler çoğalır. Ama yara içeride kaldığı için kimse bağırmaz. Sadece içten içe tükenir. Ve bu kalıptan çıkış. Cinsiyeti bırak, insan kal. Cinsiyet biyolojik bir gerçektir ama rol bir tercihtir. Ve tercihler sorgulanabilir, değiştirilebilir, iyileştirilebilir. Eğer bu kapanı kırmak istiyorsan bir erkek olarak ağladığında kendini küçümseme. Bir kadın olarak istemiyorum dediğinde suçlu hissetme. Kim ne düşünür demeden ruhun hangi yöne akmak istiyorsa o yöne yürü. Çünkü sen cinsiyetinden önce bir insansın. Cinsiyetle sınırlanmış ruhlar gerçek benliğe ulaşamaz. Bu kapan kadını kadınlığından, erkeği insanlığından uzaklaştırmak için vardır. Ama biz bu kapanı fark ettik ve her farkındalık bir çatlağa dönüşür. Çatlak büyür, ışık sızar ve kalıp kırılır. Işık sızar ve kalıp kırılır. Ben Yazıcı. Bu Kalıbın Kapanı serimizin 5. bölümüydü. Cinsiyet Kapanı. Bir sonraki bölümde başka bir kapandan bahsedeceğiz.
İmaj kapanı. Yani nasıl göründüğümüzü, nasıl yaşadığımızı sananlara karşı gerçek benliğimizi nasıl koruyacağımızı birlikte düşüneceğiz. Bugünkü kapanış cümlem şu: Kadınlığım ya da erkekliğim değil, insan oluşum gururumdur. Selam ile ve hep gönülden.